Karakalpakistan, kadim Harezm topraklarının önemli bir bölümünü teşkil etmektedir. Türkistan'ın merkez bölgesinde yer alan Karakalpakistan, Kazakistan, Türkmenistan ve Özbekistan ile çevrelenmiş olup, Özbekistan'ın sınırları içerisinde özerk bir cumhuriyet statüsündedir. 165 bin kilometre karelik bir alana ve 1.8 milyonluk nüfusuyla bu özerk cumhuriyetin başkenti Nukus'tur. Karakalpaklar Kıpçak Türklerinin bir boyu olarak kabul edilir ve dilleri Kıpçak Nogay alt grubundadır. Bunda uzun yıllar Kazaklar ile beraber yaşamaları da etkili olmuştur. Karakalpaklar 6. yüzyılda Oğuz, Kıpçak ve Peçenek gibi Türk boylarının karışması sonucu ortaya çıkmış bir topluluktur. Karakalpaklar Özbekistan Cumhuriyeti Anayasası'na göre kendi kaderlerini tayin etme hakkına sahiptir. Yaşadıkları bölge zengin yeraltı kaynaklarıyla önemli bir potansiyele sahiptir. Karakalpakistan Özerk Cumhuriyeti'nde petrol ve doğalgazın yanı sıra pamuk ve pirinç üretimi ile hayvancılık gelirleri Özbekistan ekonomisine ciddi katkılar sağlamaktadır. Buna rağmen Özbekistan'ın diğer bölgelerine göre Karakalpakistan'da fakirlik ve işsizlik oranları ülkenin geri kalanına nazaran daha yüksektir. Bu da Karakalpak halkında ciddi bir rahatsızlık uyandırmaktadır. Karakalpak toprakları Avrasya'nın kalbi olarak adlandırılmaktadır. Öyle ki Çar Deli Petro bugünkü Karakalpakistan'ın topraklarını kastederek buraya hükmeden dünyaya hükmeder şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Türklerin Kıpçak boyundan olan Karakalpaklar Türkistan'da nüfus olarak daha az olmalarına rağmen milli benliklerini koruma konusunda oldukça hassaslardır. Karakalpakistan Sovyetler Birliği döneminde 1919 yılında Kırgızistan'a, 1925 yılında da Kazakistan'a bağlanmıştı. Çok geçmeden 1930 yılında ise yönetimi direkt olarak Moskova'ya geçmişti. 1936 yılına gelindiğinde yapılan yeni bir düzenleme ile Özbekistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti sınırlar içerisine dahil oldu. Kendilerini bir anda başka yönetimler altında bulunan Karakalpakların hayatı Moskova'nın verdiği kararlar ile çiziliyordu.
1991 yılına gelindiğinde ise Sovyetler Birliği dağıldı. Sovyet Rusya'nın dağılmasından sonra Karakalpak aydınları 3 ihtimal üzerinde durdular. Bunlar Kazakistan ile birleşmek, Rusya ile devam etmek veya bağımsızlık ilan etmekti. Bu seçeneklerden bağımsızlık ilanı tercih edildi ve Aralık 1990'da Karakalpakistan bağımsızlığını ilan etti. Onlar kendi bayraklarını ve anayasalarını hazırladılar. Fakat bu bağımsızlık çok uzun sürmedi. Özbekistan'ın deneyimli kurucusu olan İslam Kerimov, Karakalpak aydınları ve siyasetçileriyle kurduğu diyalog sonunda 1993 yılında Karakalpakistan'ın Özbekistan ile 20 yıllığına birleşmeyi öngören anlaşmayı imzaladı. Bu anlaşmanın bittiği 2013 yılında anlaşmayı uzatmak ya da Karakalpakistan'a referandum ile Özbekistan'dan ayrılarak kendi kaderlerini tayin etme hakkı verildi. İslam Kerimov Taşkent yönetiminde Karakalpakları önemli makamlara getirdi. Kerimov'un isteği Karakalpaklar ile Özbekistan'ı birleştirip ülkelerini beraber kalkındırmayı denemeleriydi. İslam Kerimov sert bir liderdi. Karakalpakistan'ın Özbekistan'ın hakimiyetine girmesinden sonra halkın seçtiği ve bağımsızlığını ilan eden Başkan Şemsetov Taşkent'e getirilerek tutuklandı. Karakalpakistan'a Kerimov'un emriyle başka bir yönetici atandı. 2010 yılında ilk kez Kazban Şimbaylı liderliğinde Karakalpakistan Özgürlük Hareketi Teşkilatı Çinbay şehrinde Özbek hükümetinin politikalarına karşı protestolar düzenledi. Özbek polis kuvveti ve göstericiler arasında çatışmaya varan olaylar yaşanmıştı. Kerimov döneminde ülkedeki sorunların üstü kapatılarak dondurulmuştu. 2016 yılında Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturan Mirziyoyev, Özbekistan'ın merkezi yönetimini güçlendirmek ve üniter yapıyı da korumak istiyordu. Odaklandığı meselelerden birisi de Karakalpak sorunuydu. Mirziyoyev'in Karakalpakistan sorununu çözmek için anayasa değişikliği yönünde attığı adım, Özbekistan'ın milli yapısı içerisinde Karakalpakistan'ın özerkliğini ortadan kaldırılması şeklinde yorumlandı. Özbek Anayasası'nın 70. maddesinde Karakalpakistan'ın egemen olduğu yazılıydı. Bu maddede Egemen Karakalpakistan Cumhuriyeti Özbekistan Cumhuriyeti'ne dahildir. Karakalpakistan Cumhuriyeti'nin egemenliği Özbekistan Cumhuriyeti tarafından korunur denilmekteydi.
Ancak yeni anayasa taslağında egemenlik kelimesine yer verilmedi. Değiştirilecek olan Özbekistan Anayasasıyla Karakalpakistan tamamen Özbekistan'a bağlanacaktı. Özbekistan Anayasası'nda Karakalpakistan Özerk Cumhuriyeti'nin statüsüyle ilgili bazı tekliflerin gündeme gelmesinin ardından 1 Temmuz'da Karakalpakistan'ın merkez şehri Nukus'ta Cuma namazı sonrası protestolar başladı. Protestolar kısa sürede kontrolden çıktı ve yasa dışı gösterilere dönüştü. Bu gösteriler esnasında çok sayıda gösterici ve güvenlik görevlisi hayatını kaybetti. Şiddetin daha da tırmanması sonucunda bölgede 2 Ağustos tarihine kadar OHAL ilan edildi. 1-2 Temmuz olaylarında 18 kişinin hayatını kaybettiği ve 243 kişinin de yaralandığı bildirildi. Özbekistan Ulusal Muhafızları gösterilerde 516 kişinin gözaltına alındığını, sonra bu kişilerin çoğunun serbest bırakıldığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev 2 ve 3 Temmuz'da iki kere Karakalpakistan'a giderek bölgenin ileri gelen insanlarıyla bir araya geldi. Bölgedeki halk temsilcileriyle bir araya gelen Mirziyoyev, olayların sorumlusunu ülkedeki istikrarı bozmaya çalışan kötü niyetli kimseler olduğunu söyledi. Olayların son bulması için Karakalpakistan'ın ayrılma hakkının kaldırılmasını öngören anayasa değişikliği tasarısını gündemden kaldırdığını açıkladı. Özerk bölgedeki tüm telefonlara anayasa değişikliğinin Karakalpakları kapsamadığı yönünde mesajlar gönderildi. Konuşmasında vatandaşlarını sakin olmaya ve birilerinin tuzağına düşmemeye çağırdı. Olayların büyümesinin dış destekli olduğunu söyledi. Mirziyoyev, Karakalpak halkının mutluluğu ve refahı, Özbek halkının mutluluğu ve refahıdır. Karakalpakistan'ın kaderi Özbekistan'ın kaderidir diyerek olaylara son noktayı koydu. Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'in açıklamalarıyla Karakalpakistan'ın istemediği bir değişikliğin onaylanmayacağı garantisiyle ortam sakinleşti. Fakat Karakalpakistan'ın bu durumu Özbekistan'ın durumu için her zaman hassas bir konu olmaya devam etmektedir. Çünkü Karakalpakistan'ın özerk statüsü Karakalpak halkı için hassas bir konudur. 1-2 Temmuz tarihinde meydana gelen bu olaylar yeni olmayıp tarihsel kökleri bulunmaktadır. Sorunun temelindeki başlıca unsur Rusya'nın bölgeyi işgal ettiğinde kurduğu yapıdır. Rusya'dan sonra Sovyetler Birliği sorun üretme odaklı çizdiği ve şekillendirdiği idari yapı içerisine Karakalpakistan'ı da koymuştur.
Bilinçli olarak oluşturulan Karakalpakistan'ın statüsü bölgedeki potansiyel bir sorun kaynağı olurken, doğacak sorunlarda muhtemel çözüm konusunda Rusya kendisini hakem tayin etmiştir. Mirziyoyev'in iktidara gelmesinin ardından Özbekistan, Türk Devletleri Teşkilatı içerisinde aktif rol oynamaya başlamıştır. Türk Cumhuriyetleri arasındaki ilişkinin güçlendirilmesi gerektiği yönündeki söylemleri de Rusya'nın istekleriyle örtüşmemektedir. Putin liderliğinde yayılmacı ve eski Sovyet ülkelerinde Rusya'nın gücünü ikna ve dikta etme politikaları bilinen bir gerçektir. Bu yüzden Karakalpak meselesi Rusya'nın elinde bir koz olarak beklemektedir. Olaylardan sonra Rusya Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, protestoların Özbekistan'ın kendi iç meselesi olduğunu ve Özbekistan yönetiminin sorunları çözeceğinden şüphelerinin olmadığı yönünde bir açıklamada bulunmuştu. Kazakistan'da meydana gelen olaylar sonrasında Belarus Devlet Başkanı olan Alexander Lukashenko daha önce Özbekistan'ı uyardıklarını ama ülke yetkililerinin bu uyarıları dikkate almadıklarını söylemişti. Lukashenko, dünyanın yeniden paylaşımı için gerçekleşecek olan savaşların Orta Asya'dan çıkacağını, Kazakistan ve Özbekistan'ın uygun ülkeler olduğunu söylemişti. Bu açıklamada da görüleceği üzere Karakalpakistan sorunu iç dinamiklerle açıklamak doğru olmayacaktır. İstedikleri zaman bağımsız olabilme hakkı olan Karakalpakistan'ın bunu kaybetme meselesi sonunda Karakalpak halkı sokaklara dökülmüştü. Hassas bir dönemde ve hassas bir coğrafyada meydana gelen bu olaylar coğrafyadaki tansiyonu oldukça yükseltti. Özbekistan'ın milli bütünlüğünün ve istikrarının bozulması bölgedeki diğer Türk devletlerinde de istikrarsızlığa sebep olacaktır. Türk Devletleri Teşkilatı birlik içerisinde diyalog ve işbirliğiyle kendi iç sorunlarını kendisinin çözmesi önem arz etmektedir.